Düzelmiş olacak.
Ve toplumun düzeltilmesi noktasında namaz platformu.
Evet.
Oraya gelelim ve isimler diyordunuz.
Evet. E, namaz platformunda birçok isim var ama e, özellikle Cemil Tokpınar, Ahmet Bulut, Abdullah Yıldız e, hocalarıma çok teşekkür ediyoruz, ediyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir hizmet yapıyorlar. Namazı anlatıyorlar. Aslında çok itikadi bilgi vermiyorlar. Abdesti falan anlatmıyorlar. Sadece namazın kılınması gerektiğini anlatıyorlar. Çok önemli bir vazife yerine getiriyorlar. Hatırlatıyorlar. Hatırlatıyorlar. E, geçen de bir konferansları vardı. Dinleyici olarak gitmiştim. Bana da mikrofon verdiler. Orada birkaç şiirimi okuttular. E, gerçekten gurur duyuyorum. Hakikaten namazı dert edip, namaz için yollara düşen ki bugün o saydı, ismini saydığımız abiler bu akşam kim bilir nerelerde. Dünyanın hangi Kanada'sında, hangi Avrupa'sında, hangi köyünde namazı anlatıyorlar. Namaz çok önemli. Eğer namazda biz elif gibi durmayı öğrenirsek toplum denen şey gerçekten çok çabuk düzelecek. Namazı eğer biz hayatımıza aksettirebilirsek, namaz ezan okunduğunda fevç fevç camilere koşar hale gelirsek ama vazife olarak değil. Vazife olarak değil. Bu vazife değil. Bu hayatın tamamı çünkü. Gerçekten öyle. Şu an dinleyenler bizi diyebilirler. Ya sen ne demek istiyorsun? Nasıl hayat? Evet. Eğer biz namazı hayatın merkezine koyarsak ve hayatı onun etrafında örersek bir kozanın, ipek böceğinin kozayı ördüğü gibi oradan çıkacak kelebek çok lezzetli oluyor.
Sürünen bir namaz değil ama tam kıyam olarak değil mi?
Kesinlikle. Ha, sürünerek gidelim. Yani belki zorla gidelim. Demin dediğim gibi abdest alanlar biraz zor olacak belki şu anda yatsı namazını kılmak ama kılalım. Eksiğiyle kılalım, yanlışıyla kılalım. E, tadil erkana gerekirse uymadan kılalım ama o kapıdan bir girelim. O kapıdan bir girelim. O kapıyı bir çalalım. O kapının arkasındaki Rabbim o kadar büyük merhamet sahibi ki o kollarını açtı mı, o istedi mi tüm mükevvanat ona ilhak olur. Yeter ki isteyelim ve alalım.
Malumunuz ahirette ilk soru namazdan, baraj sorusu.
Evet.
Dolayısıyla o baraj sorusunun hakikaten e, geçilmesi lazım.
Evet.
E, tabi Kur'an-ı Kerim bize dua etmesini öğretirken en önemli dualardan bir tanesi Rabbi cealni.